Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koronavirüsünden korunmaya yükleyeceğiz. Ay aç ay.
Anlatacağız.
Koronavirüsünü anlatacağız. Şimdi koronavirüsü arkadaşlar bin tane otuz tane video çekeceğiz. Koronavirüsünden kor- korunmak için bir sürü kişiye göndereceğiz. Bizim apartmanda herkese göndereceğiz. Sonra da görecekler. Arkadaşlar herkese bir sürü göndereceğiz. Arkadaşlar şimdi söylüyorum. Bir, ha, ha, yakın temaslardan ve sarılmak ve tokalaşmadan kaçının arkadaşlar. Hastalar hastalardan korona virüslü olan virüslü olanlara yaklaşmayın arkadaşlar. Sonra neydi? Az sonra neydi bakalım?
Öksürenlere
Öksürenlerin yanına çok yaklaşmayın arkadaşlar. üç dört adım yaklaşın.
mecbur kalmazsanız dışarıya çıkmayın.
Yani mecbur kalmazsanız dışarıya çıkmayın.
Evet. Başka?
Arkadaşlar.
Elimizi nasıl, temizliğimize nasıl dikkat edeceğiz?
Arkadaşlar temizliğimiz şu kadar. Bak, bak, bak. Bakın. Şimdi bir sürü kişiye şey göndereceğiz ya babaanne.
Video, evet.
otuz tane.
Evet.
Arkadaşlar şimdi söylüyorum. Ellerinizi ne? Ellerinizi, ellerinizi to, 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 tokalaşmadan sonra dışarıdan çıkınca gelince çocuklar çıkınca dışarıya gelince marketten çocuklar koronavirüsünde maske takmanız lazım.
Yıkayın. Evet.
Şeye gitmek için, markete gitmek için arkadaşlar.
Evet.
Ama şu kadar söylüyorum. Maske maske nasıl yapılır? Babaanne babaanne kağıt man kağıt mendil verir misin bana?
Efendim aşkım.
Kağıt ve ıslak mendil verir misin?
Veririm ama sen önce e, koronavirüste bula, yakla, e, yakalanmamak için
Islak mendil, babaanne ıslak mendille makas verir misin? Ne yapacağım biliyor musun? Maske yapacağım, göstereceğim arkadaşlara.
ne yapacağım? Halası ıslak mendil verir misin bir tane bize?
Bir de bir de makas.
Makasa gerek yok, ucundan küçücük kopartabilirsin.
Hayır hayır. Öyle olmaz.
Peki şimdi şunu anlatır mısın MuhammedEkrem? Ee, koronavirüsten ve hastalıklardan ve hastalıklardan korunmak için İstiyor musun?
Makas ver getirsene. Makas getir bir de ya. Makas.
Getir halası. Ekrem'cim, hastalıklardan korunmak için dışarıdan gelince üzerimizi,
Arkadaşlar biz mendille böyle maske yapacağız.
evet.
Böyle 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 maske yapacağız ama men, mendil ve makas lazım. Mendil getirsin şimdi hala.
Babaannemle video çekiyoruz.
Evet, söyleyebilirsin. Sakıncası yok. Ama sen nasıl dışarıdan gelince ne yapmamız gerekiyor?
Sus be! Sus! Arkadaşlar dışarıya tek başınıza çıkmayınız. Çünkü arkadaşlar bir sürü hırsız var, bohçacı var ve dilenci var arkadaşlar. Biz bir kere dışarıya Ela'yla, İkra'yla ben çıkmıştık tek başımıza dışarıya. Markete gitmiştik bir şey almaya tek başımıza. Sonra da paralarımızla, sonra da bir tane dilenci, bohçacı, hırsız gördük kara kara böyle. Sonra da jet hızıyla Ela ile İkra şifreyi yaptı. Ben de jet hızıyla birlikte böyle jet hızıyla yaptık şifreleri, şifreyi. Sonra da jet hızıyla, jet hızıyla neydi? Jet hızıyla bütün evlere, bütün evimize, evlerimize tek tek sığındık dedi.
Kaçtık. Evet.
Aradık bir, birbirimizi, üçümüzü, üçünü, üçümüzü görüntülü aradık.
Yabancılarla konuşmuyoruz değil mi?
Ama tek tek değil. Ekranda aradık. Sonra da <laughs> ikisini aradım, Ela ile İkra'yı görüntülü ama bütünle aradım. Sonra da arkadaşlar neydi? Sonra da aradık. Aradık birbirimizi, söyledik, konuştuk onlarla. Sizin evinize dilenci gelince kapıyı açmayın. Biziz evladım, bize biraz yemek verir misiniz dediğinde sakın kapıyı açmayın dedim ben de. Niye dediler? Niye dediler? Çünkü onlar dilenci olabilirler. Sizi kaç aldıklarıyla götürebilirler dedik.
Yani yabancılarla dışarıya kon- konuşmamamız gerekiyor.
Şeker şeker vereceğim dediysem, gel gel dediysem, gel gel dediysem, gel gel dediysem, gel dediğinde arkadaşlar sizi poponuzu, bülüğünüzü, kafanızı ellediğini,
Seni tutarsa yabancılar ne yapman gerekiyor? Evet. Pipini.
poponuzu, pipinizi ellediğinizde İmdat polis!
İmdat polis diye bağıracaksınız.
İmdat polis! Diye çok bağıracaksınız.
Evet. Evet aşkım. Aferin oğluma. Yabancılarla hiç konuşmamak gerekiyor, değil mi?
Arkadaşlar şimdi şimdi ıslak mendille yapmayı öğreneceğiz.
Maske.
Hala!
Halan makası bulamadı galiba.
Hala!
Muhammed Ekrem, mutfak makasını getir.
Artık makas yeter. Yeter. Babaanne. Makasımı getir. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte maske yapımını öğreteceğim size.
Bu maskeyi niçin yapıyoruz Muhammed Ekrem?
Koronadan korunmak için.
Evet. Başka ne yapmamız gerekiyor koronadan korunmak için? Dışarıdan gelince
Dışarıdan gelince ellerinizi sabunla iyice kurulamanız, yıkamanız lazım.
evet, üzerimiz, üzerimizi değişmemiz gerekiyor, değil mi?
Arkadaşlar. Brr, brr. Evet de arkadaşlar. Evet de, evet de.
Hadi maskemizi yap, takalım, veda edelim arkadaşlarımıza. Pantolonunu keseceksin, dikkat et.
Bu bana kesiliyor.
Yardımcı olayım mı?
Yok. Hmm. Lan pantolon kesecek. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir kere Berk abim bana böyle yapmıştım, tokat atmıştı.
<laughs>
Babaanne sen,
O çok korktu. Korkunca refleks olarak vurdu. Sen de onu bir daha öyle şaka yapma. Hadi maskemizi yap.
babaanne sen şöyle yuvarlak keser, kesebilir misin?
Videomuzu bitirelim. Tabii kesebilirim.
Ama ama şuradan.
Tamam.
Ama ama şuradan şöyle kopartmayacağım.
Getir. Tut sen.
Şuradan şöyle.
Tut. Tut. Mendili tut. Bak. Buradan bir delik açıyoruz. Bir de burada.
Hayır öyle küçücük değil.
O kadar. Tamam, o büyür. O büyür zaten kulağını taktığında. Açabilirsin. Heh, tamam. Bir de şuradan açalım.
O açamadım.
Yeterli bence. Kulağın küçücük. Kulağını takacağın kadar yeter. Yırtılır.
Heh oldu.
Şurayı da getir. Bir de şuradan açalım. Tut.
Ela bana bir kere böyle maske yapmış.
Şuradan tutar mısın Ekrem'ciğim? Kaldır. Pantolonunu kesmeyelim, eşortmanını. Eşortmanını kesersek cimbomlu eşortmanın. Tamam. Şimdi orayı da aç. Çok açma, dikkat et yırtılmasın. Evet, şimdi tak bakalım.
Oldu.
Evet. Islak mendille maskemizi böyle bu şekilde yapabiliriz.
Kulağıma sığmadı.
Dışarıya çıkarken maske yoksa elimizde Hı, tamam.
Ay gözüm.
Bir dakika. Tak.
Arkadaşlar benimle gelin.
Bir dakika. Gitme, gel buraya.
Arkadaşlar benimle gelin dedim. Arkadaşlar benimle getir. Arkadaşlar benimle getir.
Bir dakika.
Arkadaşlar benimle gelin. Babaanne gel. Maske yapın. Makas da burada. Böyle maske yapın. Böyle kulağınız var ya.
Evet.
Böyle küçücük bir parça kesin. Sonra da böyle yırtın yırtın. Şuraya şuraya kadar gelsin. Sonra da takın.
Tamam. Şimdi vedalaşalım.
Şimdi vedalaşalım.
Koronasız sağlıklı günler dilerim de.
Koronasız sağlıklı günler dilerim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz.